Evet arkadaşlar, bugün Alpharms Savunma Sanayi'nin üretmiş olduğu ilk tüfeklerden olan bazı modellerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu modelde gözüme çarpan bazı e, nüanslar var. Onlara özellikle değinmek istiyorum. Yine kinetik çalışan bir tüfeğimiz. Kinetik tarzda dört artı bir. Fakat bunda arkadaşlar diğer tüfeklerde görmediğim bir özellik vardı. Bu özellikleri özellikle gözüme çarptı. Bunları paylaşmak istiyorum sizlerle. Bunlardan birincisi en çok gözüme çarpan özellik arkadaşlar el kundağındaki zariflik, incelik ve yine dipçik tarafındaki bu incelik. Yani bunu şöyle demem lazım. Yani tutup hissetmeniz lazım arkadaşlar. Çünkü az önce başka silah modelleri, işte M iki modellerini vesaire baktım, inceledim. Şimdi ustam bunu verdi bana. Bir elime aldım. Zaten şurayı bir tuttum. Hemen böyle kendini fark ettirdi. Yani direkt az da olsa bir nispeten bir hafifliği var diğerlerine nazaran. Dolayısıyla bu zarifliği çok hoşuma gitti arkadaşlar. Bunu öncelikle belirtmek istiyorum. Bunda şurada bir aparat var arkadaşlar. Buraya bir e, fener takılabiliyor. Hemen şuraya entegre olabiliyor. E, onun haricinde e, tasarım olarak, mekanizma olarak M iki modeliyle aynı. Sökülmesi, takılması, her şey aynı arkadaşlar. Bunun modeli e, arkadaşlar Alpha Arms sıfır bir S A B. Bir de bunun ahşap modeli var. Biraz sonra da ona değineceğim. Evet arkadaşlar, bir de e, şu detayı da size paylaşmak istiyorum. Bu tüfek modelinin bir orijinal olarak, standart olarak yedi artı biri var. Bir tane de dokuz artı biri var arkadaşlar. Direkt böyle satılıyor. Yani yedi artı bir ve dokuz artı bir modelleri de mevcuttur. O bilgiyi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi tüfeğimizi şöyle bırakıp şimdi ahşap modeli arkadaşlar.
Aynı modelin ahşap modeli. E, tasarım her şey aynı. Sadece ahşap e, kullanıcılara böyle hitap etmesi açısından. E, evet. Bu da tabii nispeten ahşap olduğu için tabii dipçik olsun, el kundağı olsun nispeten biraz daha kalın ama fakat ele oturması gene güzel. Yani dolduruyor elin içine. E, işte kullanıcılar ona göre zaten alacakları zaman hem ahşap modelini hem plastik modelini eline alıp hangisi kendine daha uygunsa ona göre tercih yapabilir. Evet. Bu da ahşap modeli sıfır bir S A A modeli, yani ahşap modeli geçiyor arkadaşlar. Bir diğer modelimiz arkadaşlar slug namlu, bilindiği üzere gez arpacıkla donatılmış L P A marka bir e, fosfor donanımı var silahın üstünde. Gez arpacık modeli. Bunda bir tek ekstra olarak arkadaşlar slug modelinde Picatinny ray konulmuş. Daha önce belirttiğimiz üzere işte optik kullanımında e, dürbündü, red dot'tı vesaire kullanım için ayrıca bir Picatinny ray entegre edilmiş göründüğü üzere. Bu da arkadaşlar tabi biliyorsunuz böyle hani e, domuz avcılığında hani isabetli nokta atışı yapılması gereken atışlarda gez ve arpacık her zaman daha avantajlıdır. Dolayısıyla hemen L P A'nın sunmuş olduğu fosforlar anında göz önüne geliyor. Dolayısıyla güzel bir isabetli bir atış imkanı sunuyor. Evet, bu böyle işlemeli modelimiz. Az önce bahsetmiş olduğum şeritli namlulardaki yedi artı bir ve dokuz artı bir kapasiteler aynı bu silahta da mevcut arkadaşlar. Slug namluda da mevcut. Yani yedi artı bir, dokuz artı bir şeklinde slug olarak aynen bu tüfek böyle satılıyor. Bilginiz olsun gene de. Yani e, slug tüfekle beraber ard arda dokuzlu tüfeği aldığınız zaman ard arda dokuz tane fişeği hedefe isabetli bir şekilde gönderebilirsiniz. Evet arkadaşlar, tüfeklerimizin tanıtımını yaptık, bilgilendirmelerini yaptık. Tabi malumunuz bildiğiniz üzere bu tüfekler kutusuyla beraber demonte şeklinde geliyor. Dolayısıyla burada size hatırlatmam gereken şu var. Bu tüfeklerde kutu açılımını yaptıktan sonra ilk başta kullanma kılavuzunu kesinlikle okuyun arkadaşlar. O çok önemli. İlk başta buradan yola çıkalım. İkincisi güvenli bir ortam, güvenli bir yer. Üçüncüsü ise sökme takma esnasında arkadaşlar zaten kullanma kılavuzundan gerekli yardımı alacaksınız. Ama onun haricinde illaki görsel olarak bunu yapayım derseniz bu tüfeklere ait sökme, takma, e, temizleme görsel videolarımız mevcuttur. Sayfamızda görebilirsiniz, inceleyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, Alpharms Savunma Sanayi'nin üretmiş olduğu kinetik tüfeğimiz kutu açılımıyla beraber bu şekilde gelmekte arkadaşlar. Namlu, gövde, mekanizma ve bu eklentiler. Şimdi burada ne var arkadaşlar? Kullanma kılavuzu var. Her zaman dediğimiz gibi kesinlikle bunu üşenmeden okuyalım arkadaşlar. Bu bir. İkincisi arkadaşlar, şoklarımız var. Tüfeğe entegre olabilen şoklarımız mevcut. Dipçik ayar pulu e, belirttiğimiz üzere buradan atıcı tüfeğin en iyi şekilde oturmasını sağlamak için alt, üst, sağ, sol, ona göre bunlarla ayar yapılıyor. Onun haricinde arkadaşlar ben size şunu göstermek istiyorum. Silahımız böyle demonte şekilde geliyor. Silahımızı nasıl toplarız? Bunu göstermek istiyorum. Burada el kundak somonu var arkadaşlar. Bunu söküyoruz. Evet. Kundağımızı çıkarıyoruz. Burada bir de yayımız var. Onu belirtmek istiyorum. O böyle dursun. Montaj yapıyorken size onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar el kundağını alıyoruz. Şu şekilde şu açıdan beraber şöyle aşağı doğru bastırıp şöyle yerine oturduğunu emin oluyoruz. Daha sonra da şu şekil, evet, oturduğundan emin olduk. Daha sonra mevcut yayı buraya şu şekil bırakıyoruz. Sonra somonumuzu alıyoruz. Dışından emin olduk. Evet, tüfeğimiz şu an Evet, tüfeğimiz şu an hazır. Evet arkadaşlar, şimdi tüfeğimizin tekrar sökmesini sizlerle paylaşıyorum. El kundağı somonunu söküyorum. Yayımızı alıyoruz. El kundağını yukarı doğru namluyla beraber alıyoruz arkadaşlar. Bunu da el kundağını ileri doğru iterek yuvasından çıkarıyoruz. Evet. Arkadaşlar şimdi kurma kolunu çıkartıyoruz. Şu şekil. Bir ayrıntıyı da sizlerle paylaşmak istiyorum. Tüfeğinizi söküyorken arkadaşlar, yani arkada bulunan horoz kesinlikle yatık pozisyonda olması lazım arkadaşlar. Yani e, tetiğin kurulu olması lazım. Yani horoz geride beklemesi lazım. Neden? Şimdi mekanizma şu an elime geliyor. Alıyorum.
Eğer horoz istirahat pozisyonunda şu şekil bekliyorsa şuradaki çentiğe takılır ve bu mekanizma çıkmaz. Onu da bir dipnot olarak belirtmek istedim size arkadaşlar. Şu an tüfeğimiz mekanizma dahil, namlu, el kundağı bu şekilde olmalı. Şimdi isterseniz tekrardan tüfeği toplayalım. İlk başta mekanizmadan başlıyoruz. Mekanizmamızı yine aynı şuradaki yuvaları var. Hemen şurada ve şurada karşılığı var. Şuradan bırakıyoruz. Bıraktığımızda zaten kendisi hemen yolunu buluyor. Akabinde arkadaşlar kurma kolunu hemen şurada görünmüş olduğu yuvaya şöyle bastırıyoruz. Şimdi ise arkadaşlar el kundağını namluya aynen şu şekil entegre ediyoruz. Aşağı doğru kaydırıyoruz. Evet. Oturdu. Evet, şimdi ise namluyu gövdeye entegre yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekil. Arkadaşlar şu an tüfeğimin mekanizması aşağı doğru gitmiyor. Böyle olduğunda iyi oldu. Bu vesileyle de size bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Eğer tüfeğiniz bu şekil olmuşsa ve gitmiyorsa fazla zorlamanıza gerek yok arkadaşlar. Tekrardan gövde ve namluyu çıkartıyoruz. Tüfeğimizi atış pozisyonuna getiriyoruz arkadaşlar. Kurma kolunu tutup ileri geri yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü içeride bir yay olduğu için mekanizmanın çubuğu o yayın içine girmesi lazım. Bu hareketle beraber tekrardan onu baştan sağlamış bulunuyoruz. Evet, şu şekilde. Bunu yapıyoruz tekrardan arkadaşlar. Aynı işleme devam ediyoruz. Evet. Evet. Şu an tüfeğimiz oturdu. Şimdi yayı bu bölgeye koyuyoruz. El kundak somunumuzu sıkıştırıyoruz. Sıktığımızdan da emin oluyoruz. Tüfeğimizin bir mekanizmayı. Evet, tüfeğimizin montajı tamam. Evet arkadaşlar, bugün Alpharms Savunma Sanayi'nin üretmiş olduğu kinetik tüfeklerden polimer, ahşap ve slug namluyu sizlere tanıttım. Bu tüfeklere ait atış videolarını ve saha performanslarını da sizlerle en yakın zamanda paylaşacağım. O güne kadar kendinize iyi bakın, güvende kalın. Görüşmek üzere.